Herkes burada nefis muhasebesi yapacak. Mesela Müslümanlar habire ihtilaf, habire ihtilaf. Avrupa Birliği, Amerika Birliği, NATO Birliği, Varşova derken bunlar eskiden vardı. Şimdi başka birlikler çıkıyor. Başkaları ittifak ve birlik içerisinde olurken biz hala bölgeler açısından, ırklar açısından, mezhepler açısından bölüne bölüne birer avuç kaldık ya. Kader bizi bize çevirecek. Kendi irademizle dönmezsek işte mukadderat mahlukatı harekete geçiriyor. Kur'an-ı Kerim'in emrine uymazsak, ipime sımsıkı sarılın, tefrikaya düşmeyin. Meşveret edin, çalışın, düşünün diyor. Düşünün, düşünün. Müslüman bunu yapmıyor. Namazı, orucu tamam ama bunları yerine getirmiyor. Bunlar da Allah'ın emri, namaz gibi, oruç gibi, hac gibi. İslamiyet beş şarttan ibaret değil ki. Temizlik de İslamiyet'in şartıdır. Meşveret de İslamiyet'in şartıdır. Tevhid de İslamiyet'in şartıdır. Uhuvvet de İslamiyet'in şartıdır. İttifak da İslamiyet'in şartıdır. Kuvvet toplamak da İslamiyet'in şartıdır. Çalışmak da İslamiyet'in şartıdır. Allah tembelliğe prim vermez. Birileri var, birileri yok. Biz bir cihette Müslümanız ama bir cihette fıtrat kanunlarına baktık mı gayrimüslim gibi davranıyoruz. İmanımız var, İslamiyetimiz var ama çalışmada, birlik ve beraberlik oluşturmakta, kuvvet oluşturmakta, sanayide, tevhidde, meşverette, düşünmekte çok geriyiz. Bıraktık bunları. Bunların da bugün bedellerini ödüyoruz arkadaşlar.